Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bildiğiniz gibi artı 7 basıp oynama serimiz vardı ve bu seride ise siz M1 GRAND'a artı 7 basıp oyna dediniz ve ben de tamam dedim arkadaşlar. Bu videomuzda M1 GRAND'a artı 7 basacağız ve oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Oyunda şu an bir kampanya var. Hızlı şekilde artı 7 basabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim zaten. Fakat videomuza geçmeden önce bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için de video like atarsanız çok memnun olurum kankalarım. Ayrıyeten bundan sonraki videolarımızda, yani bundan sonraki artı 7 basma serimizde hangi silah artı 7 basıp oynayayım? Bunu yorum kısmına mutlaka belirtin kankalarım ki ben de o silah artı 7 basıp oynayayım. Şimdi öncelikle şöyle çantamıza bir girelim. Şu kasalarımızı önce bir açalım. Biliyorsunuz ki her seride şu öncelikle bir kasa açılımı yapıyoruz. Destans Quantum 25.000 ZP ideal, 10.000 XP. XP gelse daha güzel olur arkadaşlar. XP daha çok işime yarıyor. Level atlamak için 4 tane var süper bereket kasası. 25.000 XP. Yani bereket kasasından beklenmeyecek bir şey. 25.000 ZP süper bereketten. 7500 yine eski formuna döndü. Dedi ki yeter lan bu kadar dedi. 11 ay elit kasası M4A1 kill sayacı çıktı arkadaşlar. M93R 11 ay refleks. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Mekatronik kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol. Oy, çok güzel oldu. Bunun susturucusu da var arkadaşlar. Ya bundan sonra ben böyle kullanırım ya. Abi çok güzel oldu. Kill sayacı da var. Tam dörtlü set oldu şu şekilde. Yani bundan sonra böyle geçeriz gençler bunu. Gerçekten bayağı güzel oldu. 4 tane de bereket kasamız var. 150 materyal. Ya materyal verme. XP ver. XP istiyorum arkadaşlar. 7 günlük çelik gerek %10. Ekstraların da günü ideal ya. Şu anlık herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Şu 3 tane materyalimiz açık. 4 kobalt veriyor. Şaka gibi. Kobalt sıkıntımız var arkadaşlar. Bazıları demir eksikliğim var diyor arkadaşlar. Benim de kobalt eksikliğim var. Kobalt gelmesi lazım. Şimdi öncelikle şu M1 Grand'ı bir bulalım arkadaşlar. Yoksa da alacağım zaten. Buradaymış. Bir satın alalım. Hatta durun bir dakika. Satın almadan önce yükseltme yapılamıyor zaten. Böyle bir satın alalım. Evet. Fakat buradan da yükseltilmiyor lan. Bu niye böyle oldu? Arkadaşlar. Ha, tamam şimdi geldi yükseltmem. M1 Grand artı bir %100 ihtimal, yani yakmaz diye düşünüyorum. Ama Zula arkadaşlar bu. Yani yakabilir. Hiç belli olmaz olanın sağ solu. Ama umarım yakmaz yani %100 ihtimalde de. Devam ediyoruz. Artı 3. Çok güzel. Gayet iyi şu an. Herhangi bir sorun yok. Güzel. %100 hala ihtimal.
Abi ne kadar güzel. Aa, çok güzel. Şimdi bir dakika. Ben hiç işimi riske atmak istemiyorum kardeşim. Benim kobaltım değerli aga. Valla benim kobaltım değerli arkadaşlar. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Yani yanarsa da 5 tane kobalt gidiyor da 5 tane kobalt da 5 kobalttır kardeşim de. Ben tek atmak istiyorum. Bence artı 6'ya tek geçer. İşte abi %75 ihtimal. Şanssız kankalarım. Oha ama yeter kanka. Harbiden yeter. Şükürler olsun yani. Bu da bir başarı arkadaşlar. Şimdi ben burada riske atmam aga. 400 küsür tane kobalt gidiyor arkadaşlar. Bu 75'te de yakar, emin olabilirsiniz. Kayıp azaltıcı kullanmayayım. Kayıp azaltıcım az. %83 ihtimal. Zaten büyük bir ihtimal geçecek. Oh be. Evet arkadaşlar, M1 Grand'ımıza da artı 7 bastık. Şimdi oynamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar odanın adını gel vs yapmışlar. O yüzden bize tabii ki hemen intikal ettik olaya. Böyle F5 verelim. Normalde biliyorsunuz ki sabotaj modunda oynuyorduk artı 7 basıp oynama serisini. Fakat yani ismi görünce gaza geldim. Bir girelim bakalım bir. Kimmiş bu delikanlı kardeşimiz? M1 Grand'la oynayacağız. Oo, oha bizimkiler base'de gençler. Ortada karışacak büyük ihtimal. Oy, güzel güzel başladık. Güzel başladık ama güzel devam etmemiz lazım. Tamam, çok güzel. Bir yere kadar kanka yani. Bizimkiler de böyle birazcık bir olsa çok güzel olur. Gençler bu arada bir şey itiraf edeceğim. M1 Grand'ı hayatımda ilk defa oynuyorum. Haberiniz olsun. Hadi tek mermiye gidecek. Tek mermi bak, tek tek tek. Abi ötekiydi ya tek mermiye gidecek olan. Asisti geldi, bomba ölmüş. Bombayı biraz saçma attım ama olsun. Bu arada yeni klan logomuz gençler bir hayırlı olsun alırım. 31 haberiniz olsun. Oy güzel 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 güzel, dur. Seni almam lazım. Bir dakika bekle ne olur. Bekle kanka ya, dur. Onu da aldım. Lan <laughs> gençler bıçağım gitti. Bıçağımı çaldılar. Ah dur, ölmemem lazım. Bir dakika. Arkadaşlar bizim takıma yardıma geldim. Yani cidden yapacak hiçbir şey yok. Ben elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yok mu lan şu mesaj? Dur şunları patlatayım da belki biri öldür. Aa lan biri var şurada. Ha öldü mü? Tamam.
Abi her yerde adam var gençler ya. Gençler bu arada oyunun bitimine çok az bir süre kaldı. Evet, bitti de. Arkadaşlar böyle çok kısa oldu gerçekten. Yani 3v1 de başlanmaz arkadaşlar. Cidden çocuğu tek bırakamam ben. Bu sefer bu tarafa geçiyorum. Şöyle aynı odada direkt devam edelim arkadaşlar. Bu arada ilk elim haberiniz olsun. İlk elden bu şekilde oynuyorum. Kötü falan oynarsam da kusura bakmayın.
Rakip takımı yok et.
Neden ilk elim? Ben size direkt onun açıklamasını da yapayım arkadaşlar. Neden kendini patlattı? <laughs> Neyse. Son zamanlarda arkadaşlar Zula oldukça sıkmaya başladı insanları. Hem sorunlar olsun. Oy çok güzel oldu. Hem sorunlar olsun hem de diğer şeyler olsun. Oynanmıyor artık fazla. O yüzden ben de sizlere içerik üretme haricinde girmiyorum fazla. Gel sen de gel. Gel ya. Lan gel lan. Gelin lan. Hepiniz gelin. Lan üsttekini patlatamadım. Gençler orada yapacak hiçbir şeyim yoktu. Reload'da kalmıştım yani, şarjör değişti. Aa, pompalı çekmişim. Bir dakika arkadaşlar. M1 Grand aldım. Kendimi patlatmayayım ya. Bir elini oynayayım arkadaşlar. Yani bir elden fazla oynamayız olmazsa. Ah. Biri geliyor. Oha! Nasıl ölmedi o? Gençler harbiden ya. Nasıl ölmedi o? Bak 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 bak, iyi izleyin. Ya kardeşim neden çıktı? Dur, biri geldi. Helal olsun lan, bal gibi kulağı var. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar M1 Grand'a. Çok güzel, dur, çok güzel. Çok güzel. Devam. Arkadaşlar bundan sonraki artı 7 basıp oynama serimiz neye gelsin? Onu yorum kısmında belirtin. Gel bir kere göster, göster kafanı. Pus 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 kanka. Sabaha kadar orada pus. Hiç çıkma. Sakın bak ha. Hadi one tap, hadi one tap.
O kadar da değil yani, havada one tap de denemezsin. Ama maalesef çekemiyorum. Olsa dükkan sizin ama yapamıyoruz. Buralarda bir yerde diyor. Aga nereden biliyorum ya? O 6 ne? O 6 7 Y M Grand. Tamam kanka. Bombamızı yapıştıralım şöyle kankalar. Güzel. Devam ediyoruz gençler. Oha! İki kişi var. Bir dakika dur, biri daha var. Onu şuradan almaya çalışacağım. Çok güzel. Şurada. Bu arada Teber 63 kardeşimize de buradan selamlarımı yolluyorum. Oy, çok güzel. Bak. Çok güzel. Abi sola dönemedim ya. Odaya da kardeşlerimiz doluşmaya başladı gençler. Ne kadar da geç olsa hiç sorun yok. Hadi lan, hadi lan. Gel lan şu kafayı. Afiyet olsun yedim. Oradan çıkın. Dur, geliyor, geliyor, geliyor. Kanka ölecek misin? Çıkacak o, gelecek, gelecek, gelecek. 3, 2, 1, 0. Gençler çok ıskaladım. Iskalamasam yani güzel şeyler yapabilirdim orada ama maalesef. Olsa dükkan sizin de. Güzel, onu aldım. Bombaya düştü bir tanesi. Dur, dur, buradan biri geldi. Hatta iki kişi var. Onu aldım. Çık bir daha çık. Kanka yani çıkmaya da bilirdin. Ben çıktı dedim diye hemen çıkmak da <laughs> zorunda değildin. <laughs> Dur, düştü düştü düştü. Bak öldü öldü. Nasıl ölmedin lan? Oha oha. Adamlar Haçlı ordusu gibi geldi lan. Arkadaşlar birazcık tabanca oynayacağım. Şuradan çıkana. Şunu da öldüreyim, tamam. Tamam. Bitti. Daha da <laughs> ay. Ben elim taramalı gibi kaldı gençler. Bunu da bir değiştireyim. Ne olur ne olmaz. Yani kötü gün var gençler, iyi gün var. Oha. Seri katil oldum yazmış Şeymen kardeşimiz. Kanka helal olsun sana. Seni çok tebrik ediyorum. O yüzden bir çatal bıçak <laughs> seti kazandın bizden. Bazı kardeşlerimiz diyor ya böyle yorum kısmına gelip. Dur lan, patlamayalım da şimdi.
Evet arkadaşlar, galibiyete giden yolda bu bıçak hepinize gelsin dedim de başaramadık. O zaman bu size gelsin. Ben öldüm diye saldım da. Aa. Evet arkadaşlar, 98. Hadi bakın, son killleri biz alalım dedim de kardeşim arkalama be. Oyun yavaştan bitiyor arkadaşlar. Son kill alabilir miyiz? Alamadık ama bitirdik arkadaşlar. İlk 3'teyiz. Bu da güzel. Yani M1 Grand'la oynuyoruz arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bundan sonraki artı 7 silahımızı hangi silahımıza basalım? Bunu yorum kısmına mutlaka belirtin arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bana destek olmak maksatla videomuza like atabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın kankalarım. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.